Arkadaşlar hepiniz videoya hoş geldiniz. Gene bomba gibi bir video. on dört Şubat Sevgililer Günü'ne on dört kişiye Royal Pass çekilişimiz var. Yapmanız gereken şey açıklamalarda sosyal medya hesaplarımız var. Hepsini takip ediyorsunuz. Hepsinde gönderiler paylaşacağım. Onlara üçer arkadaşınızı etiketleyeceksiniz. Ne kadar çok etikette farklı farklı arkadaşlarınızı etiketlerseniz Royal Pass kazanma şansınız o kadar çok arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi bu YouTube videosunda da Royal Pass çekilişimiz var. Yapmanız gereken şey yorumlara I D'nizi ve nickinizi yazmak, videoyla alakalı düşüncenizi yazmak arkadaşlar. on dört Şubat Pazar günü Sevgililer Günü'nde çekilişleri canlı canlı yapacağız. on dört kişiye canlı canlı Royal Pass'ı göndereceğiz arkadaşlar. Her YouTube videosunda Royal Pass çekilişimiz var. Her gün canlı yayındayız. Nonolive, Nimo T V, Twitch, DLive, abi her yerde, Facebook'ta, YouTube'da, özellikle YouTube'da orijinal, orijinal canlı yayınımız YouTube'da. Bizi her yerden takip edebilirsiniz. Her gün canlı yayındayız. Her gün U C ödülü turnuva yapıyoruz. Her yüz like'a altmış U C kodu chat'e özel veriyorum. Sözü fazla uzatmadan hemen videoya geçelim arkadaşlar.
İki numara abi, Terminator abi sen atlar mısın? Ya da aksi maksi siz atlayın abi, ben hızlı atlayayım.
Bana devret, bana devret, bana devret, bana devret. George Flood atlayalım, bana devret hemen.
Tamam.
Arkamızda. Ee, erken düşersiniz.
Tamam. Tamam onlar a- yetişemedi.
Oo, bunlar benim yanıma geldi.
Aa, biri arabayı aldı oradan. Evet, silah yok. Silah yok.
A- abi var gel abi gel.
Hala silah yok. Pompalı buldum bir tane.
Gel abi.
Birisi önümde. Beni burada parçalayacaklar yani.
Abi gel gel gel. Üç numaraya gel.
Bu bot. Bot taklidi mi yapıyor bot?
Abi bot mod dinlemeyin. Aa, Alman Alman.
Yaklaşın abi, orada iki kişi vardı, birbirini kaldıracak. Terminator sen oradalar. Terminator sen oradalar.
Adam bana rush geliyor.
Geliyorum ben.
Ersan abi silah buluyorum hemen.
Önümde.
Bas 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 Ersan abilere bas kanka cevap.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Tamam bu silahlar bize yeter abi, geliyor.
O köşedeki herhalde daha yaşıyor.
Bitti mi abi bunlar ya?
Yok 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 yok.
Aa, arkamdan geldi.
Burada çok yakında biri var.
Ayak izi.
Yaklaşın abi adamlara.
Arkandayım.
Bir saniye. O tarafa fazla gösterme, o tarafta bir yerde.
Hangar olmaz değil mi?
Buralarda bir yerde.
Ayak sesi geliyor bana abi.
Nerede? Bitirtme kendini, nerede?
Hadi be. Burada.
Var.
Helal.
Arkada biri var. Geliyor, geliyor.
Adam
Var ya, ölüyordum. Ersan abi ellerine sağlık.
Abi şurada kar doksan sekiz var, alsana.
Biri daha var, biri daha var. Ayak sesi daha var. Ayak sesi var.
Aa beni baydı.
Bir saniye, o bot galiba, bot.
Değil abi.
Tamam, öldü.
Arap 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 am var.
Adamsın abi sen ya.
Help!
Ersan abi şuraya çıksana, kar doksan sekiz vardı galiba. Bakayım bir dakika.
Dedik adamlara gelmeyin diye.
Aynen ya, bugün video çıksın ya.
Why are you running?
Win, win al, alsak çıkıyor değil mi video abi?
Aa, mini de var burada. Mini almayacağım ya. Şey de var. Taktik dipçik mini var.
Watch out! Watch out!
Hı?
Look at this dude.
Peki abi. Sen sana.
Tokileri dikkatli oynayak ya.
Şurada bir tane şey var. Drop var.
Marked a location.
Drop'ta durma kanka.
Drop'a git, drop'a sür abi.
Drop'ta bence durma.
Çok açığız ya.
Durmayalım.
Drop'ta durma.
Yo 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 yo, drop durma durma.
Baksana savaş mavaş çıkmış şurada. Gelin abi, adamlar çatıda. Atladılar bir yere.
Nasıl yaptın? Ses geldi.
Çok kastı ya.
Uy, burada katliam çıkmış beyler, katliam.
Bir tane
Kalk ya. Ersan abi, abi bombaları sen kullansana.
vurursun vurursun.
Adam nereden sıkıyor lan? Lan abi içeri girin, içeri girin, içeri girin.
Göstermiyor ki abi kendini.
Ersan abi A V M var.
Dur. Alacağım bir saniye bro.
Mesela git al git al git al.
Çatıya mı indi?
Aynen.
Çatı çatı.
Lan adam geldi.
M iki yüz aldım, adam var mı Ersan abi?
Adam dibimizde, adam dibimizde beyler. Adamlar burada.
Ersan abi sen gel A V M'yi al, karışma o bizde.
Arkaya da dikkat et abi Ersan abi. Of Rich Zone ya veriyorsa.
Gördüm.
Bir bombanı çek ona. Yani yanmıyor galiba.
Aa, bomba geldi.
Öldük. Anasını satayım hemen.
Aynı yerde durmayın gençler. Bir bomba hepimiz gitmeyelim. Aynı yerde durmayın abi.
Ben öldüm. O yanasını
Tamam içeri gir, içeri gir.
Abi
Bomba
satayım ama var ya.
dikkat et, bunlar haritayı temizledi ha.
geliyor içeri.
Üç numara bir kitim varsa alırım içecek.
Kit bir tane bırakayım abi.
O nasıl ölmedi lan o spreye?
Abi nasıl gitmedi o kadar?
Çok felaket kas. <gasps> Abo önümdeki buz kırıldı lan.
Lan şu sağdaki de bizi darlıyor anasını satayım.
<clears throat> Sen abi.
Abi oyalayacak sizi, vurabilir sağdaki, dikkat. Helal Ersan abi. Bir baygın. Onu oradan geçirmeseydin ya A V M'yi koysan.
Ya
Abi buzun arkasında şu an bende baktan gözüküyor.
Dur. Çıkar çıkmaz onu bir daha vurayım.
Hala buzun arkasında. Adam bitir bitir abi ya. Ama şey.
Bitiremiyorum, bitiremiyorum. Bitirebilsem. Bitiremiyorum. Kaçtı. Bak şura.
Abi hep böyle
Marked a location. Location.
Çıkar çıkmaz vurun bak. Şurada.
Abi bana gelemezsiniz, ben çok kötü bir yere.
Beyler beyler beyler. Abi niye gösterdiniz adama?
ben senin yanındayım.
Kim öldü bizden? Şey mi öldü? Cesur mu öldü?
Abi içeceğim var mı?
Bakın. Yok.
A V M bekliyorum.
Cover'lı. Cover'dan
Bir tane vurdum. Lan öl.
Yattı. Baktan gözüküyor, yattı. Aski.
Aga be.
Biri içeri kaçtı.
Abi buzun arkasında adam var. Bende baktan gözüküyor hala.
Aynen.
bir tane yedi o buzun arkasında.
Geri
Adamlar görünmüyor artık. Görüş açısı bitti.
Oha iki tane iki tane yedi ölmedi ya.
Görüş açısı çık çıktı görüş açısından. Burada dur, burada dur. Arabamız var zaten. Arkaya bakarak ol sadece yeter kanka.
çok. Abi evlere dikkat et de sen.
beş el altın var mı senin? beş el altın çok mu?
Var abi. Gelin.
Tamam, at, biraz atsana bana.
Tamam. Tamam. Neyse fazla üstüne gitme.
Valla şu evde durdu herhalde biz.
Tamam fazla üstüne gitme, adamlar ta- taramasın bizi.
Biz
Alan, dur dur dur. Alanda güzel bir yerde dur.
yo biz
Adam zannettim.
Buggy buggy abi kork.
Adam var adam var adam var adam var adam var. Lan vur şunu vur. Canı çok az, canı çok az, canı çok az. Canı çok az. Terminator üstüne gelme adamın. Adamın üstüne açılma ama. Adamın üstüne açılma. Canı çok az.
Ya buz ört buz örtüyorum. Helal Terminator abi.
Ersan abi kitim varsa fazladan bir tane bana bırak.
Attım buraya. Geldi adam oynuyoruz ha. Adam oynuyoruz direkt.
Açık abi. Çok açık. Diğer adam da arkadan gelecek abi.
Hadi bir Ersan abi arka var.
Bu tarafa gel, bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Bana bir duvar da duvar at duvar at duvar at.
Attım.
Tamam.
Dur.
Şimdi tutabilirsin.
Arka bırakmayacak ki abi sizi.
Arka temiz bence.
Arka full baygın mı?
Arka, arka bence temiz. Arka temiz.
Şu, şu adamlarda bir loot alırsak biz kurtuluruz.
Aa, adam soldan açıldı. Çabuk çabuk soldan açıldı. Soldan açıldı ha bak. Soldan açıldı biri. Yattı bir yere.
Solu aynen. Ersan abi aynen böyle. Yanıyor abi. Bitir abi bitir bitir onu.
Ananı avradını sağ taraf senin ananı avradını ya.
Lan.
Lan.
Ya kırk saat yatmışlar şurada ya.
Ersan abi çok iyiydin, bayağı iyiydin.
Baba ya.
Hmm, muhteşemdin abi de.
Hepinizin eline sağlık. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Video ile alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarda, yorumlarda I D'nizi yazmayı unutmayın. Kim kazanırsa çekilişi canlı canlı göndereceğiz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Canlı yayınlarda, videolarda görüşmek üzere.